Evet arkadaşlar, T V ünitesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Biz bu kez şey kullanmadık. E, alçıpan kullanmadık. Ben şöyle strafordan köpük yaptırdım. Bakın şöyle, şu burası duvara geliyor. Şuraya led geliyor arkadaşlar, şuraya. Bunu şöyle koyuyoruz. Şimdi yerinde de göstereceğim. Bu on santime on dört santim genişliğinde. Bakın şöyle çekeyim. Bu şekilde birbirine oturtturuyoruz. Ben şu kesmeleri kendim yapıyorum. Bakın şuralara, şuralara ledler gelecek. Şuraya led gelecek. Şuraya bir parça daha koyacağım. Şöyle düz, bu tarafta yok çünkü. Ondan sonra bakın şöyle buradan devam edecek. Şöyle. Şunu şöyle koydum. Şuraya bir tane dolabımız var. O konacak. Yani şu dolap buraya girecek. Geriden göstereyim. Bu ilerli, ilerleyen bitim aşamasında falan size tekrar göstereceğim. Gayet basit. Köpükleri oyup oyup. Tabii önce şemasını çiziyorsunuz. Kafanızda tasarlıyorsunuz. Nasıl olacağını. Ondan sonra yerlerini çizip gönyeyi alıp teraziye alıp ondan sonra yapıyorsunuz. Bakın şu ortaya T V gelecek. Altında dolap var, bizim hazır dolabımız. on dört santim genişliğinde bu. Yarım santim de alçı giriyor arka tarafa. Böyle e, bitiş esnasında da göstereceğim. Kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. İyi ya da kötü yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, televizyon T V yani üniteyi bitirdik. Şöyle detaylı şekilde göstereyim size. Şurası bir manzara resim şey koymayı düşünüyoruz. Bakın şöyle ön taraflarına saten alçı çektim. Tekrar bir iki kat daha çekilecek. Çünkü biraz şöyle bastırınca köpük olduğu için içerisine gitmesin diye şöyle göstereyim size.
Elektrik sistemi devam edecek. Bunların içerisine L E D lamba döşeyeceğiz. Böyle tekrar bir daha geriden çekeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olunuz. Daha iyi videolar için. Tekrar görüşmek üzere.